Tüm herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Esin. Bugün sizlerle Skywars çekiyoruz. Envanterimizdekileri alalım. Şimdi böyle yaparak, böyle yaparak, böyle yaparak, böyle yaparak, böyle yaparak, böyle yaparak. Iron, Iron, ok aldım. Ok aldım. Allah belanı versin. Çabuk ol. Taş kılıç. Gidiyor. Okla. Sky block. Abi ok gitti. La ana. Laka bak. Aa, Allah belanı. Abi. Adam geldi ama. Şşt. Beni görmüyor. Vurdum. Vurdum. Bay bay. Bir cat mi? Yani bir adam böyle kesiliyor arkadaşlar. Laktan. Adam yukarıda. Tek attım lan. Uçtu. Bir adam kaldı. Kim vuruyor? Ok atıyor şerefsiz. Ve makro. Makro var. Ok. Gençlik hack var. Orospu. Hack'in babası vardı. Pikachu. İkinciye girelim arkadaşlar. 110, 110, 100, 120 yani biraz oldu. Hadi hadi hadi. Bastır. Ortaca chestleri aldık. Ayakkabı vardı. Ama ben giymedim ki. Amına kodumun chest'i açılsana. Göğüslük. Adam geldi adam. Cici oğlum hack'e bak lan. Makro. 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 Abi makro. Abi ya öldüm. Merhaba. Ve bugünlük bu kadar. Like ve abone olmayı. İyi günler. Bay bay. Dur dayamalı.